Modern futbol Türkiye'de 19. yüzyılın başlarında oynanmaya başlandı. Dönemin anlayışına göre futbol İslam gelenekleriyle bağdaşmadığından bu spor dalının öncüleri Müslüman olmayan azınlık mensuplarıydı. Özellikle İzmir ve Selanik'teki Rum, Ermeni, İngiliz ve İtalyan asıllılar kendi aralarında kurdukları takım ve kulüplerde futbol oynamaya başladılar. 1875 yılında Selanik'te, 1877'de İzmir'de futbol, azınlıkların oynadığı, Müslümanların da seyrettiği bir oyun olarak dikkati çekti. İzmir'de Giraud, Sernav ve Vittal aileleri futbolun öncüleri oldu. 1894'te İzmir'de kurulan Futbol Club Smyrna, yani İzmir Futbol Kulübü, 1906 ara olimpiyatlarına katıldı ve Danimarka takımının ardından ikinci oldu. İzmir'de futbolun öncülüğünü yapanlardan JamesLaFountain 1889'da İstanbul'a yerleşti. 1901 yılında Kadıköy'de Reşat Danyal, Fuat Hüsnü Kayacan ve arkadaşları ilk Türk takımı Black Stockings Futbol Kulübü'nü kurdular. Ancak kulüp aynı yıl faaliyetine son verdi. 1902 yılında JamesLaFountain ile HoraceArmitage Kadıköy Futbol Club'ı kurdu. Bu kulüpten ayrılan İngilizler 1903'te kurdukları Moda Futbol Club'da toplandılar. 1904'te Rumlar Elpis Kulübü'nü, aynı yıl İngiliz Imogene gemisi de aynı adı taşıyan bir futbol takımını kurunca JamesLaFountain Pazar Ligi adıyla anılan ilk ligi düzenledi. 1904'te ilk Pazar Ligi şampiyonluğunu Imogene FC, 1905'te ise Kadıköy FC kazandılar. 1905 yılında ilk Türk Futbol Kulübü Galatasaray, 1907'de Fenerbahçe ve 1903'te kurulan ancak futbol branşında 1910'da faaliyetlere başlayan Beşiktaş ile birlikte Pazar Ligi'nde Türk futbolcular çoğunluğu sağladılar. 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanı ise futbola hız kazandırdı. Kulüp ve takım sayısı artarken gençler arasında futbol en çok sevilen spor dalı oldu. Kulüp sayısının artması üzerine İstanbul Futbol Kulüpleri Birliği kuruldu ve İstanbul Pazar Ligi ile birlikte İstanbul Cuma Ligi olarak anılan ikinci bir lig oluşturuldu.
1908 yılında Anadolu Üsküdar, 31 Ağustos 1910'da kurulan Altınörs İdman Yurdu ve Turan Sanatkaran Gücü'nün birleşmesiyle kurulmuştur. 26 Ekim 1923'te Türkiye Milli Futbol Takımı ilk milli maçını Romanya ile İstanbul'da oynadı. 1959'dan itibaren düzenlenen Milli Lig organizasyonları ve kupa müsabakaları ile 2. ve 3. Ligler Türkiye'de futbolun önde gelen spor dallarından biri haline getirdi.